Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni paylaşımlarını kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz bizlere destek olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Karizmatik oyuncu Mert Ramazan Demir'in, güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun başrol aldığı Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yeni paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni paylaşımları, kamera arkası görüntülerini, özet ve kareleri, yeni bölüm fotolarını her zaman sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.